Dümenden Borsa kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Türk Traktör ve Ziraat Makineleri Anonim Şirketi hisse analizi gerçekleştireceğiz. Videolarımı izliyorsunuz fakat abone olmayı unutuyorsunuz. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Videoya geçmeden önce gün içi aracı kurum dağılımlarına göz atacağım. Gün içerisinde en çok alanlar Q N B, Meksa, Yatırım Finansman, Info, H S B C ve diğer pay alışı mevcut. Satıcı kısmı iş yatırım, ak yatırım, Midas, Garanti, Ziraat ve diğer pay satışları mevcut. Son on günlük tabloya göz atacak olursak iş yatırım, Ünlüko, Q N B, Meksa, Info ve diğer pay alışları mevcut. Satıcı kısmı Yapı Kredi, Ak Yatırım, Garanti, Ziraat, Vakıf ve diğer pay satışları mevcut. Bilançoya daha detaylı göz atacak olursak özet finansallar kısmında satışlar yüzde yirmi bir düşüş göstermiş, brüt kar yüzde kırk üç düşüş göstermiş, FAVÖK yüzde kırk sekiz düşmüş, net dönem karında da yüzde elli yedilik bir düşüş gerçekleşmiş. Piyasa çarpanlarına göz atacak olursak fiyat kazanç oranı on dört virgül doksan iki, firma değeri bölü FAVÖK dokuz virgül sıfır beş, piyasa değeri bölü defter değeri beş virgül sıfır beş, ödenmiş sermaye yüz milyon, piyasa değeri seksen beş milyar lira. Sermaye arttırımları ve temettüler kısmına göz attığımız zaman dördüncü ayın ikisinde kırk sekiz lira brüt olarak kırk bir lira net olarak bir temettü dağıtacak. Toplamda dört milyar sekiz yüz elli milyon liralık bir temettü dağıtımı gerçekleşecek. Sektörel verilere göz attığımız zaman traktör pazarı yatay bir şekilde devam etmekte. Türk traktörü pazarı da aynı şekilde. Bilançoya daha detaylı göz attığımız zaman nakit ve nakit benzerleri altı buçuk milyar, peşin ödenmiş giderler kırk iki milyon, ticari alacaklar dört nokta üç milyar lira. Bunun geçmişte altı milyar seksen bir milyon liralara çıktığını da görüyoruz. Toplam dönem varlıklar yirmi iki milyar, bunun iki milyarı diğer dönem varlıklardan oluşmakta. Diğer dönem varlıklarda da sürekli olarak bir yükseliş var. Toplam kaynaklar otuz beş milyar, bunun on altı milyarı öz kaynaklardan oluşmakta. Gelir tablosuna göz attığımız zaman satış gelirleri altmış altı milyar, bunun geçmişte seksen dört milyarlara kadar çıktığını da görüyoruz. Teknik analize göz attığımız zaman Türk traktörü için tavan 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 diyebiliriz. Tamamen tavanladı ve sekiz yüz elli altı liralara kadar çıktı. Bu da on iki Temmuz fiyatlarına kadar çıktığını gösteriyor. Temettü dağıtma haberleriyle de iyice çıktı. Fakat kar satışı yiyecek mi? Yiyecek. Destek olarak sekiz yüz bölgesi, direnç noktası olarak dokuz yüz lira olarak düşünüyorum. R S I seviyesi yetmiş bir ile seksen üçlere fırlamış durumda. C C I de aynı şekilde yüz yirmi altı ile yüz kırk dokuz arasında diyebilirim. Kar satışı muhtemelen gelecek. Kafanıza takılan herhangi bir soru veya çekmemi istediğiniz hisse senetleri varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.